Tamam, bekledi. Güzel. Güzel. Çok güzel. İyi bir deneme orada yaptı. Ultiyi gördüğünüz gibi Colt direkt olarak attı. Neredeyse ölmek üzere, bir tane daha vuruş. Hadi artık ölsün o. Aa, beş yüz can. Sonunda mükemmel maç. Güzel. bin iki yüz elli bir. Discord'u açayım. Şimdi çocuğun sesini duyalım. Konuş bakalım. Neler hissediyorsun?
Abi e, yani baya güzel bir his.
Aynen, güzel. Seninle video aldığımızda iki defa bin iki yüz kırk dokuzdan eksi on iki yiyerek düşmüştü. Videonun sonuna yazmıştım. Rank otuz beş olacak ve bu kanaldan izleyeceksiniz bunu diye. Şu an bunu gerçekleştirdik. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum gayet iyisinizdir. Evet, geçen bir video çekmiştik. Soygun haritası Colt, Colette, Belle, Komp, yanlış hatırlamıyorsam buydu. Orada bir arkadaşımız vardı Moon diye, iki defa eksi on iki yiyerek bin iki yüz kırk dokuzdan düşmüştü. Evet, şu anda o kasıyor. Ee, hemen şuradan bakalım, maçı da girmiştir. Maçı da girmiştir aynen, çünkü altı yazdı ona. Şu anda Discord'da konuşuyoruz kendisiyle. Yanında Filinta var, Kutsal Panda var. Yani sıralamayı takip eden arkadaşlar varsa hepsini tanıyor olması gerekiyor. Onun dışında sıralamayı takip etmeseler bile bu arkadaşlar zaten iyi oynayan arkadaşlar. Sürekli e, ünlü YouTuber'ların maçlarında iyi oyuncular olarak oynayan arkadaşlarımız. Karşıya da Mert, Ömer geldi. Onlar herhalde normal oynuyorlar. Şu anda Colt, Amber ve Colette bombacı falan var. Güzel, Kutsal Panda soldan bayağı iyi ultiyle orayı güzel bir şekilde açtı. Ortayı da açmış olmaları çok iyi çünkü oradan kill almaya başlayınca aynı bu şekilde Colette'in de ultisi atılması amacıyla güzel, çok güzel bir ulti daha doldurdu filmde, gayet iyi. Şimdi kupası bin iki yüz on beş miydi, bin iki yüz yirmi miydi bilmiyorum ama büyük ihtimal yapacaklardır. Ben de ana hesabımla ve diğer hesabımla bir snipe denemesi yapacağız. Snipe denemesi yaparken de yine bunun kaydını alıp sizlerle paylaşacağız. Mert de bir ulti attı bizim defansa doğru. yüz yirmi canı kaldı. Güzel, onu alacaktır Moon. Bakayım, bekliyoruz. Güzel bir şekilde. Çok güzel, harika.
Bombacının ultisi doldu gördüğünüz gibi. Ultiyi bakalım kim atacak? <laughs> Koltuğa atmak durumunda kaldı. Çünkü çok iyi savunma yapamayan arkadaşlar Colt'un şey Colette'in ultisini oyunculara doğru atmak durumunda kalıyorlar. Bir tane daha doldurdu. Çok iyisin Filinta. Gayet güzel oynadı. Harikasın. Şimdi bakalım rakipler kaç kupa? yedi yüz seksen, yedi yüz otuz üç, yedi yüz elli sekiz, bin iki yüz yirmi bir kupa. Kutsal Panda da bin kırk dörttü. O artı e, kaç oluyordu? Artı beş alıyor herhalde. O bin kırk dokuz oldu. Filinta'da bin altmış altı falan oldu herhalde. Moon bin iki yüz yirmi bir oldu, size bin iki yüz yirmi dört. Geriye kaldı yirmi altı kupası. Ben iki hesabımla muhakkak kesin ve kesin snipe atacağım. Artı altı oradan gelecek. Şu an bin iki yüz yirmi dört artı altı daha bin iki yüz otuz olacak. O zaman geriye de yine bir üç, altı, yedi maçı kalacak. Bakalım neler yapacağız. Şu an sesle konuşuyoruz. Snipe'ı başlattığım an gireceğiz. O zaman iki tane maçı ben, ben arkadaşa hediye etmiş olacağım. Onlar da daha eksi on iki yeme ihtimalini düşürmüş olacaklar. Şimdi dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet, selam arkadaşlar. Şu anda yine snipe attık. Az önce başka bir hesabımla attım. Şimdi de yan hesabım, yan hesabımla diyorum. Ana hesabımla atıyorum. Evet, güzel. Ulti doldurduk Colette'e. İyi oldu bu. Çünkü onlar şu an snipe attığımı bilmiyorlar. Sadece şey biliyor. <clears throat> Bari birkaç tane spin atalım da dönelim. Tamam, benden ulti kasması lazım onun. Çünkü beni öldürürse ulti kasamaz. Şurayı biri kırsın. Hey! Ko şey, Kutsal Panda burayı kırmıyor. Şurayı kırman lazım dostum. Ben şöyle geçeyim de ulti kazandırayım. Şurayı kır bro. <laughs> Burayı kırması gerekiyor ama. <clears throat> Ama kuleye hasar verdiler, bayağı alacaklar zaten. İki snipe denedim az önce. Bir tane başka hesapla. Şu anda da ana hesabımla deniyorum. Şu anda güzel. Hah, ortayı kırdı, iyi. Bu sefer alacaklar herhalde. Tamam. Artı altı kazandırdık arkadaşımıza. Güzel. Hani hem bu şekilde video çekiyorum hem de arkadaşlarımıza yine bir şekilde faydamız oluyor. Bu hoşuma gidiyor benim. Zaten oynamayacağım bir karakter. Eksi on yese ne olur, yemese ne olur. dokuz yüz yirmi dört ile dokuz yüz arasında sekiz yüz doksan dokuza atıyor sezon sonu. Güzel. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bende bu kadar hesap var. <laughs> Yani iki tane atabiliyorum. Bakalım belki başka birkaç tane de arkadaş olursa sese gelebileceklerden. Çünkü buraya kadar geldiler. Boşuna eksi on iki yemesinler. Zaten bundan önce ben kimi kayda alıyorsam ana hesabımda kesinlikle snipe atmayı deniyorum. Vanox'ya attım, Alp'e attım. Onun dışında Wesley'e de atmıştım hatırladığım kadarıyla. Atıyorum yani, benden yana hiç problem yok. Hem video alıyoruz hem de arkadaşlara yardım ediyoruz. Evet, dilerseniz bir sonraki maçta beraber olalım. Evet arkadaşlar, şu anda şunu şöyle indirelim. Şu anda maça girdiler. Gördüğünüz gibi rakipte e, ne var? Belle var. Colette var. Belle var. Barley var ve Amber var. Şu anda oynuyorlar. Bakalım neler yapacaklar.
Şöyle bir yavaşlık söz konusu. Şu anda Discord'da yayındayız. Discord'da ekranı paylaştık. Arkadaşlarımız da maçları izliyorlar. Benim ekranımdan. O yüzden inşallah bir kasma olmaz. Moon çok güzel orada. Amber'ı aldı. Barley'i de zaten neredeyse öldürmek üzereler. Bakalım. O çok güzel denk getirdi. Çok güzel Kutsal Panda ortayı komple açtı. Bir tane ulti geldi Filinta'dan. Şu an kontrolü güzel bir şekilde ele almış durumdalar. Bir tane daha ulti geldi. Gayet güzel. Çok güzel. Şu an yetmiş canına kadar indirdiler koltuğu. Oradaki mayına oturması çok hoş olmadı mı? Gayet iyi. Güzel bir orada fake geldi Moon'dan. Az kalsın öldürüyordu Amber'ı ama öldürmedi olsun. Sıkıntı yok. Şu an kasanın canını neredeyse yarıya kadar indirdi bizim takım. Filinta'nın biraz daha orada iyi doç atması lazım. Bayağı bir orada hasar aldı. Güzel bir orada deş geldi şeyden Moon'dan. Ortanın kontrolünü çok almaya yakınlar. Evet, şu anda kontrolü aldılar ve ileri doğru gidiyorlar. Ultisi de oldu Filinta'nın. Şimdi bakalım ulti ne zaman atacak? Bekleyecek mi rakipleri dolmasını? Tamam, bekledi. Güzel, güzel, çok güzel. İyi bir deneme orada yaptı. Ultiyi gördüğünüz gibi Colt direkt olarak attı. Neredeyse ölmek üzere, bir tane daha vuruş. Hadi artık ölsün o. Aa, beş yüz can. Sonunda mükemmel maç. E, kaç kupa rakipler bakalım. yedi yüz kırk altı, yedi yüz doksan sekiz, yedi yüz seksen beş, bin iki yüz otuz olan Belle bin iki yüz otuz üç kupa oldu. Hadi bakalım. Selam arkadaşlar. Şu anda maça girdiler. İşte Mike falan var. Bakalım. E, Snipe gelmiş olabilir. otuz yedi bin kupaydı. Aynen. Hadi bakalım. Tıkladık, giriyoruz maçına. Evet, şu an Discord'da da yayın yapıyoruz aynı zamanda. Aha, In Flames, Not In Flames. Çok güzel. <laughs> Sadly, oy canına. Kralını atmışlar. Snipe'ın kralını atmışlar. Hakikaten Sadly bizim klanda. Not In Flames'de zaten e, arkadaşlar biliyor. E, If You Good Man Turkey'de bildiğim kadarıyla. Güzel güzel. <laughs> Gayet iyi. Arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Kimler bunlar? Bir daha buradan bakalım. dokuz yüz iki Not In Flames, dokuz yüz seksen Sadly, In Flames'te dokuz seviye gördüğünüz gibi. Bravo, çok güzel. bin iki yüz otuz dokuz oldu. Bu zamana kadar dediğim gibi arkadaşlar, bu snipe işleri öyle hani nasıl diyeyim? Öyle büyük yayıncıları görüyorsunuz siz her maç snipe geliyor. Öyle değil. Bunlar bin iki yüz otuza kadar geliyorlar. Sonrasında hani son maçlar oldu ya. Hem harita gidecek, bayağıdır oynuyorlar. Uyku olanlar var. Uykulu olanlar var. Hani artık son maçlar kolay olsun diye arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Onlar arkadaşlarından söylüyor. Çünkü oyunda yardımlaşma ve destekleşme, destekleme, destekleşme diye bir şey var. O yüzden buraya kadar getiriyorlar. Zaten maçın içerisinde gördüğünüz gibi iki üç tane sağlam oyuncularla olmuş olan mücadeleleri olacak zaten. Full snipe olmadığı takdirde maçları normal koyuyoruz. Evet, bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, selamlar. Şu anda maça girdiler. Bakalım hemen Moon. Moon. <laughs> Bakalım. Biz de şu an Discord'dayız. otuz dört kişi falanız herhalde. Marco, B G Zahit, B G Yusuf çok iyi. Bu arkadaşlarımız bizim şey e, alt klandan arkadaş, Zahit ana klandan gördüğünüz gibi. Diğer arkadaşımız alt klandan zannedersem. Bu arkadaşlarımız da şu anda Discord'dayız. Konuşuyoruz biz. Everyone attık. Dedik ki arkadaşlarımız bel kasıyor. Ee, son maçlara yaklaştılar. Hani ben ondan önce kayıtları almaya başladım ki güzel maçlar da kayıtta olsun. Son maçlar zaten rahat bir şekilde girelim ki Artık arkadaşımız da rank otuz beş olsun. Bu zamana kadar kastı. Hem biz videosunu çekiyoruz. Hem geçen e, iki defa eksi on iki yiyen arkadaşımız bu. İnşallah bu sefer yapacaklar. Teşekkür ediyoruz Ra-, Zahit, Marco ve Yusuf'a. Sağ olsunlar. Evet, bir sonraki maça geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda girdiler. Hemen izleyelim. Bakalım. Yine, yine snipe zannedersem. Dediğim gibi Discord'umuz güçlü, kuvvetli. Arkadaşlardan yardım rica ettik. Geldiler herhalde. Bakalım. Evet. Aa, tutmuş. <laughs> Tarık, e, e, Emir, diğeri de Fatma Ebrar. Bilmiyorum yedi yüz elli kupa o mu eğerse. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilek gücü topluluğumuz artık eskisi gibi değil. Arkadaşlarımız aktif ve rica ettiğimiz zaman kırmıyorlar bizi, geliyorlar. Hem videoda geçen, e, bin iki yüz kırk dokuzdan iki defa eksi on iki yiyerek düşen arkadaşımıza yardım etmiş oluyoruz. Hem de bu tarz bir etkinlik oluyor. Videoda çıkıyor arkadaşlarımız. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Tarık, Fatma Ebrar, Emir. Emir zaten seste, şimdi açacağım onun sesini. Tarık'ınkini de açacağım konuşsunlar diye. Güzel. bin iki yüz kırk iki oldu, bin iki yüz kırk beş. Teşekkürler arkadaşlar. Son iki maç. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda maça girdiler. Son iki maçı kalmıştı. Bakalım yine snipe atabilmiş miyiz? İnşallah atmışızdır. Çünkü son maçlar rahat geçsin. Bu zamana kadar oynadılar. Buraya kadar götürdüler. Filinta dönüyor. Yo, bunlar dönmüyor. Ah, Scorpion. Ha, Scorpion bizimki. Güzel, bravo sana, helal. Scorpion bizim klandaki arkadaşımız. Vallahi teşekkürler dostum ya. Sana da teşekkür ediyoruz. Sana da teşekkür ediyoruz. Güzel. Görüyorsunuz yani bizim topluluğumuzun, bizim klanımızın gücü. <laughs> Ya böyle bazı çocuklar bunu e, garipseyecek ama son maçlara gelindiğinde hakikaten böyle hani kupa kaybedilmemesi için, rahat olması için böyle yapmak mantıklı. Hani maça giriyorsunuz, karşınızdakinin arkadaşınızın olduğunuzu biliyor, arkadaşınızın olduğunu biliyorsunuz. O şekilde girdiğinizde maçı veriyorsunuz, arkadaşlarınız yüksek kupaya kasıyor. Yani bin iki yüz elli kupa hakikaten kolay değil ve maç da bitti. Kimler var bakalım? Ta-, sadece şey var. Scorpion bin yirmi dört kupada denemezsin ya. Helal be sana, nasıl bir kralsın. bin yirmi dört kupayla direkt attı. Teşekkürler. Hadi bakalım son maç. İnşallah olur be. Evet. Selam arkadaşlar. Şu anda son maça girdiler. Bakalım kim geldi hiç bilmiyorum. Direkt sesi kapattım. Discord'da yayındaydık. Sesi kapattık. Snipe mı? Hah evet. Hasan Troll Patron. Rank otuz beş. Güzel. Sonunda. Güzel güzel. Patron attı şeyi. <laughs> Güzel güzel, gayet iyi. Evet, sonunda rank otuz beş oldu. Ben de elimden geleni gösterdim. Arkadaşlar da gösterdi. İşte Lucas, Patron ve Hasan Troll Y, Hasan Troll'de Y T. Kim bunlar? Bizim arkadaş, bizim Discord'dan mı, bizim klandan mı bilmiyorum da. Teşekkür ediyoruz arkadaşlara da. Bu arkadaşlar da yine videoda çıktı. Çok güzel. Anı da burada sesle de zaten duyarsınız. Lucas, Hasan Troll, Patron hepsi arkadaş herhalde. Güzel. bin iki yüz elli bir. Discord'u açayım. Şimdi çocuğun sesini duyalım. Kardeşim oldu, hayırlı olsun.
Çok güzel. Sesi de hatta fullleyeyim buradan. Bir dakika. Şu an bakayım videoda çıkar sesin herhalde. Konuş bakalım. Neler hissediyorsun?
Abi yani baya güzel bir his. bin iki yüz kırk dokuzdan düşük yapmak.
<laughs> Aynen güzel. Ee, zaten dur videoda açık değil mi? Aynen. Zaten seninle video aldığımızda iki defa bin iki yüz kırk dokuzdan eksi on iki yiyerek düşmüştü. Videonun sonuna yazmıştım. Rank otuz beş olacak ve bu kanaldan izleyeceksiniz bunu diye. Şu an bunu gerçekleştirdik. Valla e, son maçlarda snipe denemeye çalışan, deneyen, tutan herkese ben de teşekkür ediyorum. Moon da teşekkür ediyor. Onun arkadaşlara da teşekkür ediyordur çünkü onlar da kupa kasmış oluyor. Son maç patron falan denk geldi. Onlar da herhalde şu anki bizim Discord'dan olan arkadaşlar. Biri patrondu, diğeri de farklı farklı nickler. Güzel yani, çok güzel. Evet abi yapamadık ama snipe güzel. Çok deneyen arkadaşlar oldu. sekiz yüzden yedi yüz otuz, yedi yüz yetmişe falan düşenler oldu. Ama olsun. Sonuçta yaptık. Arkadaşlar da destek çıktılar sağ olsunlar. Güzel. Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese teşekkür ediyorum. Aa, odamızı da şöyle göstereyim mi sizlere? Bakın arkadaşlar, burası bizim odamız. Aa, Discord'umuzda açıklamaya koyacağım. Katılın abi. Gelin. Ben seste konuşuyorum. Bak şu an sesteyim ben. Ama videoda olduğum için şu an sesi kapattım. Bir tek e, yapan arkadaşımız sesteydi. O da çıktı herhalde. Yo, o da sesini kapattı. Aha burada. Moon burada. İşte Nothing Flame tutturdu. Tarık tutturdu. Sedli tutturdu. E, Zeus burada mı? O da tutturdu. Patron tutturdu. Projen denedi. O tutturamadı. Deneyen arkadaşlar çok var. Zahit tutturdu. Romeo denedi. Yusuf denedi tutturdu. Sağ olsun arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Discord'umuzda açıklamaya koyacağım. İnsanlara davet etten şuradan süresiz bir bağlantı oluşturalım. Bu videoyu sonradan izleyen arkadaşlarımız da gelebilsin. Evet, gördüğünüz gibi Discord G G. Şu slash'tan sonrasını yazarsanız o artık bizim kodumuzdur. İlerleyen zamanlarda direkt bilek gücü diye bir şey de oluşturacağız, bakalım o duruma göre. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place.